Herkese selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Tristana aldım. Tristana oynayacağım. Yanımda tekrardan Eyşan var. Onunla birlikte Doğu girdik. O da Lulu oynuyor da kardeşim gel artık ya. Bu adam da <laughs> nereye gidiyorsa artık. Lane'i kazanamıyoruz bundan dolayı. Gelsin de. Adamlar zaten Caitlyn Seraphine oynuyor diyeceksin. Caitlyn seni döver diyeceksin. Belki de doğrudur ama. Gel gel. Oğlum bu çocuğa da öğretmek lazım şey ya. Yardım etmemesi gerektiğini de. Neyse sallayın onu. Şimdi arkadaşlar normalde bu matchup'ta Seraphine kafasına atlarsanız Seraphine'in direkt kesebilirsiniz aslında ama o yüzden söyledim. Şu an olmayacak. Vallahi şu an bayağı da dürtüldük. Birazcık dikkat edelim. Ya yapma ay kız. Allah aşkına bak. Çıldırtma beni ya. Birazcık dikkat edeceğiz. Şöyle ben ping'i atayım da. Buradaki mühim olan şey şu an beş olmaya çalışıp adamları anca o şekilde kesmeyi denemek de. Adam kardeşim E attığım anda kaçıyor. <laughs> Sonra diyorlar neden E atmıyorsun adamlara. Atarsanız hemen olmaz. Şimdi babacım Caitlyn'in canı da az da erikleri var bunların ya. O yüzden ben birazcık daha dikkatli oynayacağım. Bunlar çünkü dürtmeye dayalı da bir pike sahip. Caitlyn dürtüyor Q ile. Ondan sonra Seraphine aynı şekilde bayağı dürtüyor. O yüzden hani e, birazcık istediğimiz dakikaya kadar bekleyeceğiz. Ay Allah kahretmesin seni ay kız. Tamam kardeşim, en iyi Seraphine oyuncusu sensin. Tamam, sakin. Bizim çocuk öldü lan. Sen ne yapıyorsun? Allah Allah. Ragnarok. Biz de izledik Vikingsleri ama biz böyle hareketler yapmıyoruz. Şöyle bir bakalım farm durumuna. Vallahi açıkçası diğerini de kesecektik de. Hiç o konuya girmeyeceğim ya, boş verin. Ne güzel yüz iki yüz gold öndeyiz bu matchup'ta. Yani Caitlyn sonuçta benden güçlü dediğim gibi. Şurayı da hemen pushlayalım. Ultim de geldi. Aslında bak bir anda kritik bir engage. Bir anda ama. Bana yakın dursan. Çünkü beşte oldum ya. Direkt tek atabilirim.
Vallahi dediğimi yaptım. Ahahay. <laughs> Hop. Kim geliyor yine ya? Lanet olsun dostum. Neyse. Allah'tan ping attı valla. Red'deyken bakamıyorsunuz bence. Ya da ben bakamıyorum. <laughs> Yaşlandım kardeşim ben. Her daim olmuyor ya. Fokuslanıyorum da. Ulti lazım. Ulti lazım. Allah aşkına. Adamsın da. Ölmeyeyim. Oğlum sen adamsın ya. Sen adamsın Eyşan. Nikaha basıyorum kardeşim sana. <laughs> Bastım kardeşim. Şurayı pushlayalım. Dikkat. Ölmeyelim lütfen. Bizim takım da geliyor. Oo, ama bir dakika. Evet. Öldük. Allah kardeşim. Keşke bizim takım gelmeseydi ya. Ben ne anladım bu işten? Doğukan. Doğukan. Doğukan anladı kankalar. İnşallah sizler de anlamışsınızdır. Doğukan hayatın hatasını yaptı. Şimdi bizim çocuğun ultisi ne zaman gelecek? Az kaldı. Buraya da ward atmışlar. Ne ara geldiyseniz artık. Bak adamlar geliyor kanka. Eyşan çık lan. Eyşan. Seni ben bile kurtaramam kardeşim. Sanki ben support maportum da. Bak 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 tipe bak Doğukan'ın. Doğukan. At lan ultini diyecektim, attı valla. E ne oldu Doğukan? Doğukan ne oldu Doğukan? Gece şimdi kaç? Saat on bir. Valla polis gelecek eve şimdi. Bağırtma beni. <laughs> Vallahi sinirlendim Doğukan'a. Ejderi almak gerekiyor aslında ama. Bir anda ya. El elden sana. Camel diyeceğim de bir dakika. Burada oynamak biraz problem gibi aslında. Bir anda adamlara dönsek. Terapinin görüşü falan yok. Nereden ulti atacağını kestiremiyorum o yüzden. Bence bir gitsek diyeceğim. Burada bir şeyler oluyor. Getir çocuğu buraya. Doğukan. Doğukan. <laughs> Aa, ne oldu lan Doğukan? Çıldırttın beni kardeşim. Ama buradan artık kaçalım ya. Ben açıkçası ejderi istemiyorum kardeşim. İsteyen varsa hodri meydan. Burada eleman duruyor. Çünkü hani e, bir ejder uğruna shutdown vermek istemiyorum. Tempomu düşürmek istemiyorum. Onlar da aynı düşünce içerisindeymiş Allah'tan. Bir problem olmadı. Güzel. Şimdi kankalar. Farm farkına bakın. Scale olduk ya. Geçmiş olsun. Zaten yanımda Lulu var. Her türlü zaten scale olacaktık da. Atlayacağım atlayacağım gel.
Adam hareket yapamıyor. Go go ejder ya. Arsenal. Şş bro. Go kardeşim. Sıkıntı yok. Vur vur vur. Burada botu açar mıyız? Dakika yedi olacak. Ya bak ay kız. Allah aşkına. Neyine güveniyorsun yavrucum? Neyine güveniyorsun? Neyine güveniyorsun ay kız? Yani illa seni hoplatıp zıplatalım mı? Keselim mi seni? Turabi mi olayım kardeşim? Allah Allah. Hareketlere bak ya. Hareketlere bak ya. Ayar oluyorum ya. Gerçekten ayar oluyorum. Çünkü şöyle bir muhabbet var. Oğlum nişancını kesmişiz. Jungle'ın burada yok. Sen o Q'yu bana atsan ne atmasan ne? Ne yapacaksın? Git paşa paşa takıl orada ya. Şimdi onları tekrardan kesip rahatlayacağız. Caitlyn kafanı atlamak istiyorum inşallah. Niyet ettim Allah rızası için Caitlyn'in kafasını atlamaya. Oynayalım mı birazcık seninle? Yok lan adam <laughs> öldü kardeşim. Şu an kuleye alacağız. Serapin nerede? Ay kız kardeşim. Ay kızı getirir misiniz bana? Vallahi korkudan şimdi A F K falan kalmıştır kardeşim. Tek yedi çünkü hepsi. <laughs> Bu çocuk da ne yaptıysa midden kule almış. Geldim, at ultini. Midi de alalım babacım. Serapin bu arada A F K değilmiş. Yukarıdaymış. Aha, Doğukan geliyor. Gel gel. Amumu da orada ya. <laughs> Eyşan ölmez inşallah. Vallahi sıkışmayalım. Gel gel. <laughs> Gel şuradan. <laughs> Olaya bak kardeşim, adamlar korkudan devam edemedi. Biz hala buradayız bu arada. Doğukan, senden korkmuyoruz ha, haberin olsun dostum. Arkasında Amumu olduğu için birazcık tırstım. O da gayet normal bence, değil mi? Aynen öyle. Şuradan bir tane ebedi alacağım. Build'imiz zaten klasik aynı. Bir problem yok. Aa, red paylaşılmadı. Üzdü bu beni. Neyse. Nerede şey? Ay kız. Oğlum gelin lan buraya. Vallahi kudurdum kardeşim. Bak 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 bak. Doğukancığım. Bir tane emoji atalım. <laughs> Ne oldu lan Doğukan? Kes şunu da elli gold alalım. Kılıç.
E kılıç. Kılıç kimdeyse hükümdar odur kardeşim. Doğru mudur? Tık. Aldım vallahi elli oldu. Ebedi de bitti. Buradan devam etmek istemiyorum. Ben gidiyorum vallahi kankalar. Şuradan bir tane Zhonya falan alsak mı diyeceğim de yok. Zhonya almak istemiyorum ya. Civa alacağız da para etmiyor. Eyşan para versene kardeşim bana. <laughs> Eyşan. Aha. Garip hareketler yaptık ama. <laughs> Adam ölmedi ya. Tek yemesini bekliyordum. Al Eyşancım al. Oğlum böyle bir adam bulamazsın ha kardeşim. Ejderi de aldık. Botu pushlayalım. Öyle gidelim. Onları kapatmaya geliyorlar. Ben de geliyorum. Aslında oynarım hepsine ya. Selam yavrucum. Selam yavrucum. G G. Aha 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 Doğukan. Doğukan aşkı inhibitörden daha önemli. Doğukan. Doğukan. Ama bir dakika. W'mde yok ki ya. Ulti at, ulti at, ulti at, ulti at. Aa, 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 aa. Hayır, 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 hayır. Ya vallahi basamadım. <laughs> Basamadım. Ama bir şey söyleyeyim mi? Çocuk arkamdan flash attı ya. Helal lan sana Eyşan. Gerçekten <laughs> bravo demek istiyorum adam flash attığı için. E, çünkü e, oynamak istediğimi biliyor. Belki hani o da tilt olmuştur bu duruma ama ben ekstradan e, birazcık daha şey yaptım bu durumu. İçselleştirdim. Ondan dolayı şey oldu. Adamları oynamak istedim. Kestik, gayet güzel. Doğukan nerede kardeşim? <laughs> Doğukan'ı artık istemiyorum ya. Oyunu kazanalım hadi. Yeteri kadar bir şeyler yaptık çünkü. Şu an zaten yok edeceğiz de. Keşke item'ı alsak. Öyle bir şeyler yapsak da. Gel bakayım kılıç. Aha aha. Ay kız. Ay kız. Seni gitmeden kessek. Allah adam tek yedi de aha. Vallahi tarıyor kardeşim benim nişancı. Buradan da oyun herhalde biter diye düşünüyorum. Bitmezse de artık yok artık yani, değil mi? Biter.
Vur vur vur. Vurun lan. Lan Garensin lan, vur lan bir tane. Vur lan. Vur. Oh, Garen öldü. <laughs> Ustalık atıyor kardeşim adam. Arkadaşlar oyun bu kadardı. Ben gerçekten çok eğlendim. Gerçekten çok keyif aldım. Hasarı falan göstereceğim. Hasarı bu arada yaklaşık e, bir kırk k falan bekliyorum. Bu da olmazsa bir dakika ne oldu? Aşaması tek düş bilmem ne. Ah lan oğlum. Diamond iki mi oldum ben? Yo, ne oldu lan? Anlamadım da bir dakika. otuz iki k. Oğlum bu ne lan? Ben gerçekten çok vurdum. Vallahi kafam yandı. Bir dakika oğlum, ne oluyor kardeşim? Lobiye bir gideyim arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Ee, o zaman diğer videomuzda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.